Herkese selamlar. Bugün İngilizce geliştirmenizi sağlayacak 3 tane yöntemden bahsedeceğiz arkadaşlar. Tabii burada bir iki tane dipnottan bahsetmek gerekecek ilk başta. Nedir bu dipnotlar? İşte öncelikle bu İngilizce geliştirme sürecinde kısa bir yöntem değil, uzun soluklu, sürdürülebilir bir yöntemin peşinde olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Yani bizim bu üç yöntemi hemen uygulayıp işte bir an önce sonuç almak gibi bir şansımız yok. O sürdürülebilir uzun vadeli bir yatırım bir sonuç olmaz. Bunun akabinde aslında söyleyeceğimiz her üç yöntemin de arkadaşlar ana çıtası, ana kaynağı bu işin maruz kalma etkisiyle olacağı yönünde. Yani bu üç yöntemin de birazdan bahsedeceğimiz yöntemlerin her birinde esasında sizin o yöntemi, o metotları hayatınızda aslında o dile maruz kalma yöntemiyle uygulamanız gerekiyor. Şundan bahsediyorum. Yani evet, siz belki bazı yöntemleri deneyebilirsiniz, hayatınızda uygulamaya alabilirsiniz. Ama ne yaparsanız yapın bir şekilde hayatınızın pek çok alanında o İngilizceyi ya da başka bir dil, artık her neyse bunun adı, o dilleri hayatınıza entegre etmeniz gerekiyor. Şimdi bu yöntemleri tek tek değineceğiz nasıl yapabileceğinize. Ama bunlardan önce kısaca eğer paylaşımımızı beğeniyorsanız genel olarak bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim bu vesileyle. Çünkü bu sayede videolarımız daha fazla insana ulaşacak ve biz de açıkçası bu şekilde motive olup sizin için daha kreatif, daha yenilikçi içerikleri üretiyor olacağız. Şimdi şu maddeleri kısaca değinelim. İlk madde İngilizce altyazı içerikleri izlemek. Arkadaşlar bunun mutlaka hayatınızda bir artık alışkanlık olması gerekiyor. Yani bu bir TEDx videosu olabilir, bir dizi film olabilir, belgesel ya da başka herhangi bir içerik, hiç fark etmez ne oldu. Yeter ki herhangi bir videoyu ya da bir konuşmayı YouTube'dan açıp bunu İngilizce altyazı izlemeyi gelenek haline getirin. Tabii bu içeriğin kendisinin de İngilizce olması önemli. Ha diyeceksiniz ki abi ben şu anda işte İngilizcem o kadar iyi seviyede değil zaten. Hani nasıl yapacağım? Hiç önemli değil. Yani bizim buradaki maksadımız o dile aşinalık olması. Ve böylece bunu yaptıkça yani bir yandan videoyu izleyip işte film, dizi, podcast, işte podcast'in video versiyonu vesaire bunları izleyip bir yandan o konuşmayla altyazıyı eşleştirerek aslında uzun vadede onları tam manasıyla içselleştiriyor olacağız. Yani şöyle söyleyeyim. Siz belki dil bilgisini çok iyi biliyorsunuzdur, kursa gitmişsinizdir. Ama o konuşma pratiğini görmediğiniz zaman bir kişinin konuşurken hangi kelimeleri nasıl yuvarladığını, mesela Amerika'da bu farklıdır, Avustralya'da bambaşkadır. Yani bu dillerdeki insanların nasıl konuştuğunu hissedemezsiniz sadece dil bilgisi öğrenerek.
Oysa ki bunları yaptıkça, yani mesela Amerika'daki bir TEDx konuşmasını izleyip sonra Yeni Zelanda'dakini izledikçe ve bunları altyazılı takip ettikçe aynı şekilde hem o ülkelerdeki aksanlara hakim olacaksınız zaman içerisinde, hem de o insanların hangi kelimeleri nasıl vurguladıklarını göreceksiniz. Ama tabii başta söylediğim gibi bu kısa vadeli olacak bir şey değil. Yani bir gün video izleyerek, iki gün video izleyerek o dillerdeki aksanla telaffuz farkını, telaffuz birleşimini öğrenemezsiniz. Ama bunu 3 ay, 4 ay, 5 ay yaptıkça o günün sonunda artık kelimelerin nasıl telaffuz edileceğini, hangi kelimelerin nerede daha iyi kullanılabileceğini daha iyi öğrenmiş olacaksınız. Ve burada bir diğer bence kritik nokta o dillerin yerel hikayesini öğreneceksiniz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Bugün bir kursa gittiğinizde, işte dil kursuna, orada size deyimleri, atasözleri vesaire ayrı bir konu başlığı olarak verirler ve çok da hayatınıza entegre olmaz. Ama siz mesela Joe Rogan'ın podcastlerini video olarak izlediğiniz zaman oradaki pek çok aslında yerel şakayı, pek çok yerel tabiri, atasözünü, deyimi görmüş olacaksınız. Bu nedenle özellikle biraz daha böyle yerel içerikleri incelemek önemli. Mesela Lex Fridman'ın podcastleri var. Aynı şekilde çok meşhur bir podcaster Amerika'da. Onun da yine YouTube'da video hali var bu podcastlerin. Onları mesela dinledikçe aslında Amerika'daki trendlerin hangi bakış açılarıyla kullanıldığını, hangi telaffuz biçimlerinin olduğunu pek çok farklı boyutla öğrenmiş ve özümsemiş olacaksınız. Tabii bunu diğer ülkelere de vurgulamak mümkün. Bunun haricinde mesela Anglo-Sakson ülkeleri dediğimiz Amerika, İngiltere haricindeki diğer ülkelerde de üretilen içerikleri inceledikçe aslında dil farklılıklarının nasıl olduğunu daha iyi göreceksiniz. Mesela size şöyle bir şey söyleyeyim. İngilizler çok hızlı konuşurlar normalde. Amerikanlar biraz daha yuvarladığı için yine anlaşılmayabilir başkaları için. Ama aslında bu iki ülke haricinde, tabii buna Avustralya vesaire de dahil, onları dahil etmiyorum. Onların haricindeki mesela bir Avrupa ülkesinde ya da bir işte bunun haricinde Uzak Doğu'da insanların konuştuklarını çok daha rahat anlayabiliyorsunuz İngilizce tarafında. Bakıyorsunuz mesela bir İspanyol'un konuşmasını, bir İtalyan'ın konuşmasını, eğer o kökenli birisi değilse, yarı Amerikan, yarı İtalyan vesaire gibi biri değilse illaki sizin aslında öğrenme biçiminize uygun bir konuşma tarzı vardır. Bunları görmek için de aslında İngilizce altyazılı İngilizce video izlemek önemli. Çünkü bu sayede şunu göreceksiniz. Ya evet, aslında bir Almanın İngilizce konuşması benden çok çok daha mükemmel bir vurgu değil. Olamaz da zaten çünkü onların ana dili o değil, bizim de değil. Dolayısıyla derdimiz burada herhangi bir düşünceyi anlatabilmek ve bunun haricinde insanların vurgu, tonlama, telaffuzlarını daha iyi hissedebilmek.
İkinci aslında önemli görev arkadaşlar, her gün 10 dakikalık İngilizce ses kaydı almak. Bu esasında bizim haftalık kariyer yönetimi görevleri serimizde var. Eğer henüz izlemediyseniz onu da mutlaka tavsiye ederim. YouTube'dan arayıp bulabilirsiniz işte Career Hub Studio boşluk haftalık kariyer yönetimi görevleri diye. Tabii eğer bir de yanına bölümünüzü yazarsanız daha rahat bulabilirsiniz. Çünkü her bölüme ayrı ayrı başlıklar koyuyoruz o video serisinde. Bu şekilde kendi bölümünüzde yazarak daha rahat ulaşabilirsiniz. Buradaki amacımız da şu. Size orta uzun vadede o konuşma hissini, o konuşma aslında duygusunu verebilmek. Bugün çevremizdeki pek çok insana şunu diyebiliriz. Ya İngilizce anlıyorum ama konuşamıyorum. Niye? Çünkü günlük hayatında buna maruz kalmıyorsun ki abi. Yani nasıl konuşuyorsun ki o durumda? Ya da niye konuşuyorsun? Sen bakkala gittiğinde, kasaba gittiğinde, okulda vesaire eğer normal bir birey olarak yaşıyorsan İngilizce hayatında yer almayacaktır. Dolayısıyla senin hayatında sürekli Türkçe yer aldığı için bunu düşünmek de zorlanacaksın. Düşünmekte de zorlanacaksın. Yani bir yarın öbür gün İngilizle, bir yarın öbür gün Japon'la konuşman gerektiğinde belki biliyorsun o işin gramerini, telaffuzunu çok iyi biliyorsun. Zamanlar senden sorulur belki teoride ama pratikte böyle olmayacak. Çünkü o anda kelimeleri birleştirebilmek farklı bir yetkinlik. Oradaki mevzu senin İngilizceyi bilmen değil telefonla konuşurken. Onu ne kadar karşı tarafa hissettirebildiğin, aksettirebildiğin. Bakın mesela bizim videolarımızı düzenli izliyorsanız hep yine şunu da vurgularız. Bilmekten daha önemlisi o bilgiyi pazarlayabilmek. Burada da aslında benzer bir mevzu söz konusu. Yani sen İngilizceyi biliyor olabilirsin ama buradaki mesele bilmek değil, onu uygulayabilmek. İşte bunun için de belki en az kursa gitmek kadar her gün İngilizce 10 dakikalık ses kaydı almak çok çok değerli arkadaşlar. Çünkü evet şunun farkındayım. İlk başta çok fail olacaksınız, çok batacaksınız. Konuşmalarınız belki saçma sapan olacak ilk başlarda ama hiç sorun değil. Çünkü bunu yaptıkça gelişeceksin aslında. Ha bunu bir hocayla yaparsan aleyhülâle olur. Yani çok daha güzel ve çok daha kısa sürede sonuç alırsın. Belki 6 ayda alacağın yolu bir hoca sayesinde bir ayda alırsın ama gerek yok. Yani şöyle gerek yok. Eğer elinde o imkanlar yoksa 6 ayda bitir. Yani şuna gerek yok. Ben bir ayda bunu yapamayacağım, o zaman bırakayım komple. Hayır abi, asla yapma bunu. Çünkü 6 ay sonunda geleceğin nokta senin inanamayacağın bir nokta olacak. Dolayısıyla durum böyleyken ille de senin bir anda oraya yükselmene gerek yok. Böyle başla. 10 dakikalık ses kaydıyla başla. Çok daha ağır ilerle. Dert değil. Bir noktadan sonra zaten çok daha hızlı bir şekilde ilerlediğini göreceksin. Er ya da geç. Dolayısıyla bizim buradaki maksadımız sürdürülebilir bir gelişme yakalamak. Ve ses kayıtları size bunun kapısını açacak arkadaşlar. Ha, hangi konuyla ilgili konuşmalısınız? Hangi konuyla ilgili ses kaydı almalısınız? Vallahi bu tamamen size kalmış. Yani buradaki amacımız bunun uzun vadeli olması gerektiği için bence ilk başlarda biraz daha konuşmaktan zevk aldığınız konuları konuşun.
Nedir bu? İşte futbolsa futbol olabilir, edebiyat ya da işte tiyatro ya da efendime söyleyeyim e-spor, neyle ilgileniyorsanız onunla ilgili bir şeyler anlatın ses kaydı olarak İngilizce. Ve sonra tabii yine mümkünse açıp kayıttan ve dinleyin. Şimdi bunu birinciye bağlayalım mesela biraz. İngilizce altyazı içerik bu yüzden önemli. Sen her gün orada bir şeyler dinledikçe İngilizce olarak kendi konuşmalarını daha iyi değerlendirebileceksin. Ya ben bunları galiba yanlış aksettim ya da işte şunları daha iyi söyleyebilirdim diye. 10 dakikanın altı bence çok verimli olmayacaktır. Üstü de gerçekçi değil. Yani her gün 20 dakika, yarım saat ses kaydı almanızı istemek bence uzun vadede size iyi bir sonuç getirmez. Şöyle iyi sonuç getirmez, uygulamazsınız yani. Dolayısıyla en gerçekçi hedef bence 10 dakika. Zamanla bunu iyileştirirseniz tabii ki sizin faydanız olur. Bu kapsamda üçüncü ve son görev arkadaşlar, Hello Talk ve benzeri programlar kullanmak. Şimdi bununla ilgili elbette bariz bilinen ve pazarı domine etmiş uygulamalar var. Nedir bu? Cambly, işte Open English vesaire görüyorsunuzdur zaten. Ama şimdi sonuçta bunların bir fiyatı var ve bu fiyat ortalama bir bireyin karşılayabileceğinin açıkçası üzerinde. Biraz daha kurumsal dünyadaki insanlar için uygulanmış durumda bence. Dolayısıyla bize biraz daha böyle düşük bütçeli ya da ücretsiz uygulamalar lazım. Bu arada bunların hiçbirisi bir reklam, sponsorluk değil. Yani ne Cambly tarafı ne HelloTalk. Keşke olsa ama açıkçası şu anda henüz o kadar izlenmeye sahip değilim. Dolayısıyla şu anda saydığım marka isimlerinin hiçbirisi reklam olmuyor dolayısıyla. Buradaki maksadım şu. Sizlere gerçekçi önerilerde bulunabilmek. Yani Cambly bence bana sorarsanız daha faydalı olur. Bu üçüne de göre belki ama sonuçta bir yıllık bir abonelik bile yapsanız şu anda galiba 2500 lira gibi bir fiyatı var. Haftalık 5 gün gibi bir sistem kurduğunuzda. Dolayısıyla bu herkese uygun gelmeyebilir şu aşamada. O nedenle o aşamaya gelene kadar biraz daha ekonomik ya da ücretsiz çözümler bulmamız lazım. Mesela HelloTalk bunlardan bir tanesi. HelloTalk'ta ne yapıyorsun işte? Çok kısa bahsedeyim. Burada dünyanın dört bir yanından insanlar var ve o insanlarla konuşabiliyorsun. Yazılı olarak ve sonrasında işte galiba görüntülü çok yok o sistemde ama yani konuşabiliyorsun, mesajlaşabiliyorsun diyeyim. Şimdi buradaki maksat şu. HelloTalk'ta karşındaki insan da senin dilini öğrenmek istediği için bir karşılıklı aslında değer alışverişi olabiliyor. Bu güzel bir şey. Yani mesela sen Türkiye'de yaşıyorsun ve İngilizce öğrenmek istiyorsun. Dünyanın başka bir yerinde İngilizce bilip, İngilizce ana dil olup Türkçe öğrenmek isteyen insanlarla eşleştiğin zaman onların sana bir şey öğretme isteği daha fazla oluyor. Çünkü sen de onu öğretiyorsun. Dolayısıyla bu tarz programları kullanarak da kendinize arkadaşlar bence güzel bir kitle, güzel bir network havuzu aslında edinebilirsiniz. Yabancı dil tarafında da. Çünkü şöyle bir şey var. Yani bunu biraz da network'e bağlayalım son kısımda. Bizim kendi ilgi alanlarımızda çok daha rahat çevre edinme şansımız var. Durum böyleyken ve bunu bu tarz yabancı dil programları sağlıyorken bizlere bence bunu da mutlaka kullanmak gerekiyor. Buradaki maksat da şu.
Hayatımıza maruz kalma açısından o yabancı dili sürekli olarak kullanabilmek. Yani şöyle bir şey var. Bunların her biri ayrı ayrı maruz kalma etkisi bırakmayabilir. Yani sonuçta günde belki bir saat konuşuyorsun en fazla insanlarla. Ya da belki günde 10 dakika ses kaydı alacaksın. Aynı şekilde izleyeceğin videoda belki bir saatten fazla değil. Ama bunları bir araya getirdiğinde işte bir saat buradan, 10 dakika buradan, 50 dakika buradan, belki gün içinde 2-3 saatini buralara harcayabileceksin. Ha, bu görevleri artırmak daha da güzel olur. Ama dediğim gibi ben hep böyle biraz daha olaya gerçekçi bakmaya çalışıyorum. Yani nasıl en iyi çözümü sağlayabiliriz bak yaklaşıyorum ve bu görev sayısını artırmak bence çok da gerçekçi olmayacak. Az önce söylediğim konularda olduğu gibi. Bu nedenle 3 görev bence şu aşamada İngilizceyi hayatınıza entegre etmek için yeterli olacaktır arkadaşlar. Ve bunları uyguladıkça 6 ay, 1 sene sonunda gerçekten İngilizce konusunda, bunu sadece İngilizce olarak söylemiyorum bu arada. Yani Rusça, Almanca hiç fark etmiyor ne olduğu, hangi dil olduğu. Bunların her birinde çok güzel noktalara geleceğinizi düşünüyorum. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Arkadaşlar bunların haricinde merak ettiğiniz, eleştireceğiniz, düşünceleriniz, işte sorularınız ne varsa bize yorum olarak yazabilirsiniz. Çünkü olabiliyor yani sonuçta tek kişi olarak açıkçası üretiyorum bu içerikleri ve benim de gözden kaçırdığım, öngöremediğim, düşünemediğim kısımlar olabilir. Bunları da sizlerin geri bildirimleri sayesinde ben de öğrenmiş olurum. Ve beraber konuşup daha iyi çıktılar elde edebiliriz hepimiz için. Eğer bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu video size bir şeyler kattıysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar öyleyse. Şimdilik hoşça kalın.